Ve açıyoruz kabuğumuzu. Bu diş kısımları arkadaşlar. Kestanenin şu diş kısımları. Şuraya atalım. Önce şöyle arkadaşlar şunu bir daldırıyoruz şöyle. Pisliklerinden ayırt etmek için böyle bir işlem yapıyoruz. Bembeyaz etini çıkarmak için piyasaya. İşte buyurun. Şöyle alıyoruz. Şu havyarlarını almak için şöyle bir işlem yapıyoruz. Bir daha suya daldırıyoruz. Tortularını tam alabilmek için. Bak şu kesecikler alabilmek için arkadaşlar. Şu havyarımızı şöyle koyuyoruz. Sonra limonumuzu şöyle güzel yine sıkıyoruz içine. Oh. Güzel yine sıktık. Güzel yine çeviriyoruz ki her tarafına limonumuz işlesin. Sonra bir parça havyar.